Yerleşik düzenle beraber tarım ve boş zaman artıyor, ürün artıyor. Şimdi bu artan ürünü artık çukurda saklamak gibi yerler değil de bütün insanlığın ortak olarak toplandığı yerler yine o dönemde de dini mekanlar.
Evet.
Dolayısıyla e, insanlar ürettikleri fazla ürünleri buralara e, getiriyorlar. E, burada da mekanlarda da hem mekanı hem dini yöneten din adamları var. Dolayısıyla burada din adamlarının bir otorite kazanmasına doğru giden bir süreç var.
Evet.
Şimdi öncelikle bu e, önemli bir durum. Yine aynı konudan devam edersek diğer bir önemli olan şey de e, bu mekan, yani dini mekanlara getirilen, işte ben A hanesiyim, sen B hanesisin, yani henüz aile yapısı oluşmadığı için daha tam. Kim ne getirdi? Bunların defterleri tutuluyor, hesabı kitabı tutuluyor. Dolayısıyla burada da bir işte muhasebe, bir bürokrasi, bir yazının ilk böyle yavaş yavaş filizlendiği bir dönemde diyebiliriz buraya.
Kesinlikle öyle. Hani hatta askere gidenler bilir, istihkak. <laughs> İstihkak, kişinin verilen maaş ya da yiyeceği e, bira ile ödeniyor o zamanlar.
İstikak. Hı hı. Hı hı.
E, ve aynen Giza piramidinde mesela köleler tarafından yapıldığı, bu piramit hep köleler tarafından yapıldığı tarihte anlatılır.
Piramitlerin yapımında.
Hatta filmlerde de gösterilir. Fakat mesela Giza piramidinde yapılan araştırmalarda kölelerin değil bizzat devlet çalışanlarının çalıştığı, yaptığı ve işte istihkak olarak da bira aldıkları ortaya çıkıyor.
Hı hı hı.
Aslında e, dediğin çok önemli, bürokrasi oluşumundan bahsediyoruz.
Evet.
Yani Sümerlilerde işte çivi yazısı var biliyorsun. Çivi yazısıyla bildiğin tek tek devlette kim ne getirdi, muhasebeleştirilmesi, hatta vergi makbuzlarının oluşmasını sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü kime ne, kim ne kadar katkı sağladı, ne kadar maaş aldı, bunların hepsi dağıtımı ve arşivlenmesi de bir arşiv sistemi oluşmasının aslında öncüsü olması açısından çok önemli.
Hı hı hı. Ve dağıtımları. Arşiv. Evet, evet.
Burada zigurat denen e, tapınak geliyor aklıma. Rahipler e, Zigurat'ta, Sümerler'de rahipler Zigurat denen e, şeyin tapınağın başındalar ve işte kamu binalarının yapılması veya o zaman için çok önemli olan sulama kanallarının yenilenmesi için işte işçilere buradan ödeme yapıyorlar.
Hı hı.
Ki o zaman sulama kanalları çok önemli. Çünkü bir, tarım için çok önemli. İki, biraz da böyle Tanrı'ya adak adama dan da gidiyor. Hani acaba Tanrı işte bizi sevdi mi sevmedi mi, yağmur ondan dolayı yağacak mı yağmayacak mı konusu da var.
Hı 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 hı.
Yani çok böyle e, hayatları söz konusu aslında. Dolayısıyla çok önemli su kanalı tekniğinin gelişmesi.
Evet.
Dolayısıyla da rahipler işte Zigurat'taki bu bürokratik e, yapıyı kurarak e, bir nevi toplumun aslında köyden kente, yani o zaman tabii kentle köy kavramı ayrımı yok ama hani daha çok o e, çalışma düzeninin oluşması ve oraya doğru yerleşmelerin de önünü açıyor.
Hı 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 hı.
Bu da çok önemli. Söyle.
Aslında orada ben de e, araya gireyim.
Hatta bahşiş olarak da bira da verilebiliyor, onu da söyleyeyim bu arada.
Hmm,
Ki bunu ileriki zamanda şarap, hatta damıtık içkilerde de göreceğiz. Yani
göreceğiz.